Evet, herkese iyi akşamlar. Şimdi bir tane ucu açık tarot açılımı yapalım. Yine bakalım e, güncelde ne gibi durumlar varmış. Ucu açık tarot açılımları genel açılımlar. E, bu yüzden mümkün olduğu kadar genel olarak konuları saymaya çalışıyorum. O yüzden konu başlıklarından e, hayatınıza uygun olanı alabilirsiniz. Kupa Prensi gelmiş. Kupa Prensi bir tekliftir. Oo. Kupa Beşlisi. Şimdi iki türlü yorumlayacağım. Bazılarınız hayal kırıklığına uğramış olabilir. Ee, ve bu hayal kırıklığını giderecek şekilde karşı taraf adım atmış olabilir. Veya bazılarınızın, e, bazılarınızda da siz adım atmışsınızdır. Karşı taraf reddetmiş olabilir. Ama buradaki kupa beşlisinde şöyle bir durum vardır. Aslında başka seçenekleriniz ya da görmenizi gerektiren başka durumlar da vardır burada duygusal olarak. Fakat siz görmüyorsunuzdur. Böyle bir anlamı vardır burada. Yani bir teklif almış, reddetmiş olabilirsiniz karşı tarafı ya da siz bir teklifle gitmiş, sizi bir reddetmiş olabilir. Ama burada duygusal bir hayal kırıklığı var. Ha, böyle bir durum olmadıysa da şimdiye kadar duygusal e, hayal kırıklıklarınıza tam anlamıyla merhem olacak biri gelecek olabilir. Yengeç, akrep, balık burcundan bir erkek olabilir bu. Ufak bir böyle e, duygusal bir teklifle e, açılış yapacak. Hani böyle çok yüksek bir şey değil de ufak bir adım atacak olabilir bu kişi. Şundan iki kart alalım. Bundan da iki kart alalım. Yaratıcı kartı gelmiş. Ee, ilahi planda e, size bazı hediyeler gelecek olabilir. Yani Tanrı'nın hediyesi gibi bir insanla tanışacak olabilirsiniz. Buradaki kişi böyle bir karakterde olabilir. Çok iyi biri olabilir. Merhametli biri olabilir. Su grubu burçlarıdır bu arada bu genelde. Yengeç, akrep, balık burcu bir erkek olabilir. Ama e, yukarıdan böyle Tanrı'nın size gönderdiği güzel bir biri olabilir bu. Veya iş hayatınıza dair mesela böyle bir e, durum olabilir. E, şimdiye kadar yaşadığınız hayal kırıklıklarınızı silen, iş hayatınızdaki kötü şeyleri geçmişte bırakan bir teklif ya da bir başlangıç yapacak olabilirsiniz.
Başarı kartı gelmiş. Evet. Ee, dediğim gibi iş hayatıyla alakalı başarısızlığa uğrayanlar, şöyle karalar bağlayanlar bir baksınlar bakalım. Eğer yani yakın zamanda dediğim gibi size bir e, iş teklifi gelebilir ya da birileri aracı olabilir. Ee, veya siz hani sanki böyle olumsuz şeylerden olumluları görmüyor olabilirsiniz. Bakın burada üç tane kupası yıkılmış bu kişinin, iki tane de ayakta var. Fakat bu kişi böyle kendi ruh halinden bu ayakta olanları görmüyor gibi çıkmış. Veya aynı şekilde duygusal ilişkilerde de bu tarz bir durum olabilir. Sizden hoşlanan, işte size göre olan belki de güzel insanlar var ama siz görmüyor olabilirsiniz. Bu kişi başarılı biri de olabilir bu arada. Ee, burada böyle bir, bir kutlama, bir başarı durumu da var. Burada beş, altı. Yani beş vadedir böyle bir bahtsızım, bedeviyim falan diyorsanız duygusal konularda ya da ım, iş konularında bu konuyla alakalı altıncı vakitte şeytanın bacağını kırıyorsunuz diyebilirim. Hayırlı olsun <laughs> şimdiden. Güzel enerjiler. Zaten bu ayın enerjileri de çok güzel de e, kartlar da güzel geldi gerçekten. Gerçekler kartı gelmiş. Şimdi e, bir gerçeği öğrenecek olabilirsiniz. Ya da bazı şeylerin e, neyin gerçek neyin gerçek olmadığının farkına varacak olabilirsiniz. E, bu neyle ilgili bilmiyorum. Ama burada benim dikkatimi çeken başka bir nokta var. Bu aynayı elinde tutan bir kadın figürü vardır burada. E, yani bazen de şeydir, hmm, ayna olmaktır. Ee, bazı şeyleri hissedecek olabilirsiniz. Hani gerçeğin ne olduğuna dair. Yani hissettiklerinizin doğru çıktığına dair bir şeyler olacak olabilir. Finding mutluluktur. Ama buradaki mutluluk bulunan mutluluktur. Bulunan mutluluk ne demek diyeceksiniz. Ee, buradaki mutluluk e, böyle lap diye kucağına düşmez de biraz çaba gerektirebilir belki. Ee, yani dedim ya burada üç tane yıkılan kupa var, iki tane ayakta var, sizin gözünüz görmüyor diye. Ya başka duygusal anlamda seçenekleriniz var, farkında değilsiniz ve bunun farkına varacaksınız. Buradaki gerçekler o olabilir. Ee, ve mutlu olacaksınız hani bulduğunuz kişilerle.
Ya da dediğim gibi iş hayatıyla ilgili de başka durumları fark edip bu konuda bir başarı elde edecek olabilirsiniz ve bu anlamda mutluluğu bulacak olabilirsiniz. Ama burada daha çok bulunmakla alakalı bir durum var. Yani öyle e, birazcık görmediğiniz yeri e, görmek ya da baktığınız tarafa değil de başka tarafa bakmanız gerekiyor şu an. Buradaki başarı ve mutluluğu, bulunan mutluluğu yakalamak için. Sarı turuncu renkleri çok baskın gelmiş. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bu renklerle alakalı da e, durumlar olabilir. Evet. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.